Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte piramit gezisi Part 2 bölüm 1. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni şeylerimiz geldi. Pomba geldi, Jackie geldi aramıza. Böyle bir piramit yaptık. Hemen geçelim arkadaşlar videomuza.
Ben bomba. Bomba geliyor.
Tüt tüt tüt. Panda ve Yumuş Pipi'nin uçağı arızalı. Tıt tıt tıt.
Ve pandalar çöl haramilerini yok yerle bir ederler.
Oğlum siz kimsiniz ya?
Biz çöl haramileyiz.
Çöl haramileri kimmiş lan? Onlar haram gibi değil mi? Onlar artık haram.
Ve Yumoş Pipi yeni arkadaşlarını görürler. Sen kimsin lan? Ben Jackie'yim. Hoş geldiniz.
Ben de bomba. Sen bizim uçağımıza bomba attın lan. Gel bakayım buraya.
Bu arkadaşlarım.
Jackie yardım et. Pipi gel bakayım buraya.
Arkadaşlarıma ben şey demem. Maalesef şey diyemem.
Bomba çıldırdı. Bomba çıldırdı.
Tamam. Polisler geliyor.
Ve bomba.
Emin misin? Burada birileri yok. Eminim, eminim. O kim lan?
Aa, bomba. Bomba gidiyor. Aa, bomba.
Bomba buraları. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni def edeceğiz. Ve öldür. Bomba.
Ve arkadan Yumoş da saldırıyor.
Yeni gelen bomba en güçlü karakter.
Arkadaşlar Pomba en güçlü karakter değildir. Şimdiden haberiniz olsun. Ve polislerin mesul komiserleri gelir.
Bomba. Bomba en güçlü karakter olduğu için.
Ve Yumoş ona yardım etmez.
Ve Yumoş.
Ve bomba çıldırır ve panda, Yumoş bir de Pipi'ye saldırır.
Oo, siz bizi yine mi canlandıracaksınız lan? 5 milyon önce canlanmıştık.
Ve Pipi maden yapıyor.
Ve ben pandayı açtım. Beni artık yenemezler. Aa, aa, arkadan kucakladılar.
Oo, 5 milyon önce biz buradaydık.
Çöl haramileri bana yardım
Yeniden geldik. Durun lan!
Dut, dut.
Tamam geldi.
İyileştirin. İyileştirin, iyileştirin.
İşte bunların kralları benim.
Şimdi pandadan
Ben ne dersem o olur.
Şimdi pandadan intikamımı almaya gideceğim.
Doğru.
Panda, ay Pipi, panda gelin. Panda, Pipi uçan tekme.
Hayır olamaz. Panda beni öldürmüştü. Ya da senden intikamımı alacağım.
Ve Bumbo Pipi'ye uçan tekme. Ve pandaya da uçan tekme. Gel bakayım panda.
Hayır, bana atamazsın. Sen çok oldun ha. Gel bakayım buraya, seni bir tutuklayayım. Ölmem ben.
Kırılacak kanka.
Ve çöl.
Sen kimin arkadaşlarını öldürüyorsun?
Ve Yumoş olaylara kadar izler.
Arkadaşlar burada hata yapmışsın. Çöl harabeleri orada ölüyor. Canlandırmıyor bu arada.
Yumoş, Yumoş, gel bakayım sen de. Yumoş, seni yakalayacağım.
Yumoş görmezlik bastı kanka.
Jackie, sen yıllar önce beni satmıştın. Niye sattın Jackie?
Sen beni öldüremezsin. O çok geçti.
Ve Jackie gel artık. Ben artık çok kötü güçlendim.
Kanka yere indirsene milletin gözü.
Ve Jackie'yi de halt etmeyi becerdim.
Hayır arkadaşlar, bu ölüyor, bu ölüyor, bu ölüyor. Ve öldürdüm. Arkadaşlarımın hepsini öldürdüm. Onları geri canlandıracağım.
Ha!
Biz haramiyiz.
Pomba sen benim arkadaşımı öldürürsün. Şimdi görürsün.
Ben Jackie'yi uçurumdan atacağım. Jackie beni fark etti. Görünmezlik. Pepe uçan atlayın.
Sen kimsin lan? Ha?
Yumruk.
Kaçar. Kaçarım. Hop.
Dur.
Kardeşlerim, onların intikamını alacağız. Ah, yumuş gözünü aç. Ah, çok iyiyim ben. Pomba bir şey. Pomba bir şey çok kötü buydu. Pompaya çok iyi yaptıracağım ama.
Keşke Pamba gelmeseydi.
Olamaz. Pipi hayatını kaybediyor. Çok dar. Geldim geldim geldim. Tamam.
Pipi iksir atıyorlar.
Ve Pipi nefes alır. Oh, hepiniz canlıydı. Canlandıysanız çok güzel. Kardeşim biz burada bir yere 7 gündür arkadaşlar çok güzel. Evet, evet. Hadi.
Benim bu yerlerden gitmem gerekiyor. Yoksa Jackie ve arkadaşları beni vurabilir. Ben kaçıp saklanan kıtaya gidiyorum.
Ve Jackie üzülür. Kardeşim
Ve Jackie ve arkadaşları beni yenebilir.
yaz saklanan yere gider.
O yüzden saklanan kıtaya uçacağım.
Ve gider. Şerefsiz kaçıyor. Oradan oraya uçuyor.
Saklanan kıtaya geldim.
Ve pandayla Yumoş Pipi canlanır. Efendim şimdi daha iyi misiniz? İyiyiz, iyiyiz. Evet. Ben de geliyorum.
Ve ışınlanırlar.
Ben de geldim.
Aa, buraya ışınlandılar.
Kardeşimi öldüremezsin.
Aa, elinde silah var. Sıkıyor.
Yaşasın panda öldürdük onu. Kurtulduk. Evet. Şimdi Jackie'nin yanına gidelim.
Ama tek sıkıntı bomba çok güçlü. Bomba ölmeyebilir. Bomba büyük ihtimal ölmedi.
Başlattım.
Tamam hadi.
Ve polis karakoluna gelirler. Ve Jackie Pombo'yu şikayet eder. Efendim siz de Pombo'yu vurmuşsunuz. Ve Pombo sorguya çekilir.
Gene bilmem. Anan nereye gitti gene?
Pombo niye böyle bir şey yaptınız? Ben şu yememişim.
Eymen bak bak.
Yalan söyleme! Yalan söyleme yaptın.
Tansiyonum yükseldi. Vallahi bak tansiyonum gidiyor.
Tamam. Yaptım ama bilerek yapmadım.
Hadi Selahattin oğlum.
Ya tamam.
Anne.
Lan ben nereye geldim lan? Buralar ne öyle? Bu şehre benziyor lan. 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 Hele de Pombo'nun şeyini açtım. Silahımı alayım da gideyim. Lan Pombo burada yargılanacak arkadaşlar. Burada da hesap sorulacak. Arkadaşlar şimdi gidelim.
Arkadaşlar şimdi Pombo burada yargılanacak. Yargılanacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Böyle bu kadar da ikinci bölüm. Pombo hapishaneye düşer.
Yargılardan haksız çıkar ve pandaları dövdüğü için pişman olur.
Ve suçlu silahı burada bulunur.
Ve nasıl sıkıyormuş bir test ettik kanka.
Ve bombanın sıkış kamera şeyleri.
Ve böyle sıkıyor arkadaşlar.
Yani panda yumoş pipiyi öldürüyor.
Ama panda hapishaneye gidip kurtuluyor.
Arkadaşlar şimdi biz pandalarla şikayet ettik Pombo. Pombo orada kaldı. Yani karakolda şu an. Hesap soruluyor. Buraya gelince de sorulacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada ölseydim cidden büyük bir sorun olurdu. Haberiniz olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıktığı kamera kayıtları da var. Görüşürüz.